Sütlü tatlım servise hazır. Hemen dokusuna da bakalım. Lezzeti, dokusu muhteşem olmuş. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yemelere doyamayacağınız nefis bir sütlü tatlı tarifim var. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle muhteşem olacak. Bunun için beş su bardağı yani bir litre sütü tencereme alıyorum. iki adet yumurta sarısı, bir su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir tepeli yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Tüm lezzetleri ortaya çıkartması için bir çimdik tuz ekleyelim. Şu ocağa almadan önce karışımımı güzelce çırpıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak göz göz olup kıvam alıncaya kadar pişirelim. Karışımım göz göz olup kıvam aldı. Bir paket vanilya ekliyorum. Hızlıca karıştıralım. İlk ısısının çıkması için beş dakika dinlendirelim. beş dakika ilk ısısı çıktı karışımımın. Bir poşet krem şanti ekliyorum. Mikserimizle güzelce çırpalım. Hiç vakit kaybetmeden hazırladığım karışımı iki ayrı şöyle kaba bölüyorum. Bir tanesine iki yemek kaşığı dolusu yüz gram yaklaşık olarak labne peyniri ekliyorum. Hızlıca şöyle karıştıralım. Diğer karışımıma da yüz gram sütlü çikolata ekliyorum. Kremanın ısısıyla hızlıca açalım. Yine bu çikolatalı karışımın içerisine bir tatlı kaşığı dolusu granül kahve ekleyelim. Kupların tabanına şöyle ikili kedi dili bisküvilerin teklisini, yani on iki tanesini kullanacağım. Bir su bardağı soğuk sütü kabıma alıyorum. Bir tatlı kaşığı granül kahve ekleyelim. Açalım. Hazırlamış olduğum süt ve kahve karışımına şöyle kedi dili bisküvilerimi üç parçaya bölüyorum. Her birinin tabanına birer parça kedi dili bisküvilerimizden ekleyelim. İlk olarak şu çikolatalı karışımdan üzerine ekliyorum.
Şöyle çikolatalı karışımlarımı ilave ettim. Kedi dili bisküvilerimi tekrar sütlü kahve karışımına batırıyorum. Şöyle hazırladığım karışımı tekrar bir karıştırıyorum. Üzerine şöyle tamamını doldurmadan ilave edelim kaselerimize. Son olarak üstlerine düzeltiyorum. Tatlılar hazır. Bu şekilde en az bir gece buzdolabında dinlendirelim. Tatlılar bir gece boyunca buzdolabında dinlendi ve soğudu. Şöyle bir parça yağlı kağıt kestim. Tatlıların üzerine süslüyorum. Şöyle ufak bir kenarından kakao serpiyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde üzerinden alalım. Yine aynı şekilde diğer tatlılarımıza da aynı işlemi devam edelim. Nefis sütlü tatlılar servise hazır. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle muhteşem olmuş. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.